Merhaba herkese haftalar. İş, yatırım, menkul değerler günlük grafik. Düşen trendi izlemeye devam ediyoruz. Önce onu söyleyeyim. Hala bir kırılım gerçekleşmedi ama geçen yirmi beş Şubat'ta video yapmıştım ben. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş oralardan toparlayıp en azından bu biraz ikili dip bu kadar yakın oluşmaz gerçi ama yani bir belki yani en azından bir on beş on altı civar, on beş buçuk on altı civarlarında tutundu o günden sonra ve kırmızıya en sonunda şöyle bir dokundu. Kırmızıyı yokladı. Diyorum ya, bir trend kırılımı değil elbet e, ama en azından bir toparlama var. Bir hacim artışı var. Tre-, şey, düşen trende doğru giderken hacim artışı var. E, en azından bir olumlu bir denemede, olumlu bir alanda diyelim. Yani e, yeni haftada takip edilir tabii. on yedi, on sekiz, on sekizi kırarsa on sekiz otuz beş arada elli ortalama önemli bir ortalama. Direnç olma ihtimali çok yüksek oluyor genellikle. O kısımda geçilirse işte o zaman biraz daha yukarı hareketlerin artması e, beklenir bu tür bir durumda. Ha ama ne yapar şimdi? Bu, bakın burada biz senaryoları değerlendiririz. Valla devamlı gelen oluyor yani yorumlara. E de ne söyledin ki oraya mı gidiyor? Ben bilmiyorum ki. Ya kimse bilmez. Yani ismen şu tarihte şu para olacak. Bunu, bu bilgiyi bana verebilecek varsa garantili bir şekilde e, yani karın yüzde ellisini veririm rahatlıkla, hiç şey yapmam. E, gocunmam. Yani öyle bir <laughs> insan yok arkadaşlar. Kimin nereye? Çünkü onu ikide bir de bir söyleyen oluyor. Nedense yani beklenti tam olarak ne anlamıyorum ama kehanet değildir. Yöntemdir. Teknik analiz aslında bas-, basit bir alım satım e, yöntemi. Yani bu tür bir e, durumda kırılım olursa, özellikle on sekiz e, otuzun kırkın üstüne yerleşirse biraz daha yukarı hareket devam etmesi beklenir. Ama bir bant mı yapar? Yatay bir bant mı yapar? E, efendime söyleyeyim belki olumlu bir haber olur da şirketle al-, alakalı tırmanır mı onu bilemiyorum. Ama potansiyel olan bir bölgeye gelir. Ondan bahsediyorum yani. on sekiz buçuk lira üstüne yerleşmesi demek tekrar bir potansiyel kazanması anlamına gelir. Ondan sonra bakarız bakalım oradaki momentum ne, alımlar satımlar ne, onu görmek lazım. Şuradaki hacimlenme en azından olumlu bence. Daha önce bakın kırmızıya giderken var mı öyle bir hacimlenme? Yok. Gayet isteksiz gidişler var. E, işte bu kısımda hacmin artması bana şunu anlatır. Yani burada bakın bir fren var, bir de hacim var. Yani birileri cesaretlenmiş derim ismen için. Yani piyasa cesaretlenmiş, biraz bir alıma geçmiş, şansını deniyor şimdilik. kırk yedi R S I e, kendi ortalamasının üstünde hafif bir momentum gösteriyor aslına bakarsanız. Yine M A C D'de e, al kesmiş iki, üç, dört kaç gün o? beş gün. yedi Mart'ta e, bir al kesmiş, o da şöyle bir bakalım yukarı momentum ihtimalinin arttığını gösteriyor. Söyleyebileceklerim bunlar iş yatırım menkul değerler için. Umuyorum tabii şu görünümden bir kurtulsun da, yani istiyorsa yatay alan yapsın. Ama daha fazla e, bu şey demek, yani şuradaki momentum bitti demek anlamına geliyor. Bence önce o kısma odaklanmak lazım. Herkese iyi akşamlar.